Ark'ın onuncu bölümünden herkese merhabalar arkadaşlar. Gerçekten bayağı iyi gidiyoruz ha seride. Bu arada arkadaşlar like atmayı unutmayın diyeceğim de ee, şöyle bir durum var. Zaten abi her türlü ben bunun videosunu atıyorum ve keyifle oynuyorum. Atmasanız da olur be. Gerçekten böyle deyince atacaksınız eminim. Bazen böyle demek lazım. Lan sen niye yere inmiyorsun onu anlayamadım ya. İnsene oğlum yere. Çok güzel görünüyorsun bu arada, bu arada gerçekten gri beyaz. Süper, cidden süper. Bugün arkadaşlar Canavarus veya Karno avlamaya gideceğim ben. Yani e, elimden geliyorsa yapacağım bunu. Bir dakika bir dakika önce bir inelim, bir kendimize bir bakalım. Lan sen ne yapıyorsun lan burada? Kaç seviyesin sen bakayım? Bakayım bakayım. dokuz, tamam, önemli değil, önemli değil. Şu madenler ben oyunda yokken ne oldu? on bir, yok oyunda yokken madenler şey yapmadı, tamam okey anladım. Kömürleri nereye koyuyorduk diye bir soru var. Kömürleri harbi nereye koyuyorduk biz? Bir dakika, burada ne üretiyorduk lan biz? Ha, kömürleri buraya koyuyorduk, tamam. Kömür koyalım bakalım. Bir de çimento harcı gerekiyordu değil mi bize? Sarko eğri için. Çimento diyelim bakalım. Çimen... Lan ne Ç ile i'yi böyle yazdı manyak. Çimento harcı için keratin ve taş gerekiyor. Ha. Oğlum keratin bizim bayağı vardı. Onları ne yaptık biz? Bir dakika bir dakika. Argentavis'in içerisinde kitin olması lazım lan. Bir dakika. Neredesin lan Argentavis? Adam. Gel bakayım böyle. Gel bana Allah aşkına gel ya. Allah aşkına gel ve otur. Aşağı in oğlum mal. Ya ne tuhaf bir hayvansın sen. Heh. Adamsın ya. Boşuna demedik sana adam. Şimdi şunların fazlalığını biz bir alalım. E, kitinimiz var, lifimiz var maşallah maşallah aynen. Etleri ver, etleri üzerimizde bölelim. Oo, kristal de almışız, çok güzel. Vallahi daha ne yapalım lan sana ama şey vermedik, et vermedik. Dur dur. Etin hepsini aldım, sana vermedim. Şunu bir alır mısın? Aldım, tamam güzel. Tamam öyle kalsın o hayvan. Yakında yine şeye gideceğiz onunla beraber. <clears throat> Dağa çıkacağız abi. Ne kadar derim var? Oy, deriye bak deriye. Süper. Şu büyük deponun adını da lif koyalım abi. Buna da sadece lif atacağım abi. Al. Al, mükemmel mükemmel. Depolama süper. Oy, keratin. Vay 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 vay. Oy, kristal. Abi çok güzel şeyler var ya. Aha. Çürümüş et. Tamam süper. Yine bir çürümüş et. Şuradan yapıyorduk. O çürümüş etleri de bunların içine atalım. Buraya biraz narko lazım. Oy. Abi bir şeyler bir şeyler var. Her şeye şaşırıyorum ama galiba biz oluyoruz ha. Öyle söyleyeyim. Bir şeyler oluşmaya başladı. Gel bakalım lan benden. Gel. Biraz narkoya ihtiyacım var. Gel. Sen ne yapıyordun sen? Bakayım bir. Ağırlığın güzel. Biraz dayanıklılık verelim sana. Bir dahakine ağırlık vereceğim tekrardan. Lan fenomen. Sakin ol lan. Fenomen, şuraları bir toplayalım seninle. Oh misler gibi. Oy. <laughs> Abi seviyorum seni fenomen ya. Gerçekten ha. Bir dahakine ne verecektim? Ee, ağırlık verecektim. Ver abi.
Şunun topladığı şeylere bakar mısınız ya? Lan bir seviye daha mı atladın? Hayvan herif, sen ne çabuk seviye atlıyorsun. Tamam. Ben bayağı doldurdum üstümü ha. Güzel. Ha, bir tane de mamut bulsam, odunları mamutla alsam çok güzel olur bak. Gerçekten. Ama bugün kesinlikle şey canavarı almaya çalışacağız abi. Biraz ama odun veriyor ha. Bak saman verdiğinin yanında bir, bayağı bir odun veriyor. Güzel bu. Biraz da kiraz bırakalım sana. Yemen için. Tamam, yeterli bu kadar. yüz tane yeter. Hadi dönüyoruz. Aslan parçası be. İki vuruyoruz, dünyanın şeyini alıyoruz seninle. Sen o üzerindeki şeyleri bana verir misin? Narkolar. Aynen, odunlar. Taşıyabilecek miyiz acaba bilmiyorum. Samanları da aldım. Tamam. Güzel gidiyoruz ha. Ben de bayağı ağırlık taşıyabiliyorum bu arada. Bu çok iyi. Bolluk. Bolluk budur işte abi. Bolluk budur. Üretimden ok üretimi. Lif, çakmak taşı ve saman. He, saman da mı gerekiyor? O zaman biraz saman alalım buradan. Lif toplamıyor lan. Allah belanı vermesin ya. Lif nerede abi? Bizim lif, lif yok değil mi? Lan daha yeni lif yeri yapmıştık. Doğru. Lif burada var. E çakmak taşı da burada var maşallah. Aynen. <laughs> Ha, ha. Ya gerçekten sevmeye başladım bu oyunu. Bir yüz tane daha. iki yüz tane birden ok. Ver abi iki yüz tane oku. Şuraya da abi narkoları koyuyoruz misler gibi. Buradan da abi direkt olarak narkotik üretiyoruz. Üret yüz tane. on iki tane daha üret. Mükemmel. Şu, <laughs> oho, çürük etlere bakar mısın? Bunlar çürümüş burada la. Elini korkak alıştırma lan. Lan ne üretiyor? Aa, bir dakika. Aslında üretebiliyorum da bu bitmeden üretemiyoruz. Tamam, şunu da al bari hacım. Tamam, şimdi bundan bir üret bakalım. Mükemmel be. İşte olay bu ya. Vallahi güzellik bu. Bu oyunda seri üretime geçeceksin hacı. Bir tane de şundan rafineri yapmam lazım benim. Dur. Rafineri. Yapabiliyorsam yapayım. Taş ve deri gerekiyor. Var herhalde. Oğlum bu arada o kadar çok üretim yapıyorum ki koşam koşmayı unuttu karakter. Biraz deri alalım. Tamam. Taş da şurada bir yerdeydi. Umarım vardır. <laughs> Taşımız yok ya. Ama yaparız herhalde rafineriyi. Bir bakayım. Lan azıcık daha taş. Acuk. Güzel. Nihayet bitti. Şu ileride taş var. Direkt taş alalım. Taşı direkt neyle alıyoruz? Kazmayla alabiliyorduk herhalde diye tahmin ediyorum ya. Ver abi. Ver abi. Hayır hayır, çakmak taşı alıyoruz. Taş böyle mi alınıyordu? Aynen aynen. Baltayla alınıyormuş, tamam. Boşuna şey yaptık be. Boşuna gitti bir dünya taş. Şu rafineriyi direkt üzerimizdeyken üretelim de. Bir tane daha lazım bana. Böleceğim çünkü daha hızlı metal eriteyim. Ve şunların içerisine odun koyalım ya. Bu çok önemli zaten. Yarısını böl. Lan yarısını böl dedim. Hepsini böl demedim. Yarısına böl. Ee, bunu da yarısına böl. Bunu da yarısına böl acı. Tamam. Bunu buraya. Yak. Tamam güzel. Bütün ateşler yanması lazım ya. Böyle içim rahat etmiyor, anladın mı? Sen sende ne var ki? Ha varmış zaten odun. Niye yanmıyorsun?
Güzel. Sen de yan abi. Buraya var ya yumurta atsak direkt şey yumurta şey yapmaya başlar ha. Çalışmaya başlar yani. Ne yumurta, yumurta satmıştık geçen seride? Her şeyin yumurtasını vallahi ateşte hallediyordum ben. Abi buraya hiçbir dinozor gelmedi. Seviye mi atlamışım? Daha hızlı seviye atlamam. Dur. Bir dakika. Yapmadığım şey hareket hızına gerek yok. Ağırlık, e, yemek, e, oksijen, su. Hmm, bilmiyorum neye versem. Sağlık vereyim biraz daha. elli bir seviye olduk. Neredeyse darta doğru gidiyoruz. Uzun zamandan beri seviyelere bakmıyorum. Onlara bir bakalım abi. Şu metallere geçiyoruz. Megalodon. Bak denizde megalodon nasıl yaparız bilmiyorum ki. Dartla beraber. Denizde nasıl zıpkınla mı ateş edeceğiz bilemiyorum. Deniz deniz dinozoru nasıl evcilleştirilir lan? Oğlum metalle ilgili bir sürü şey açılmış bu arada. Bayran X, ee, bir bakalım, büyük duvar, esnek duvar falan filan. Radyo mu? Ne işe yarayacak? Zincirli bola. Vay bu iyiymiş. Zincirli bola. Büyük yaratıkları yakalamak için kullanışlı metal zincirden devasa bir bola. Balista ile birlikte kullanılır. Vay. Zincirli bola fena değil bu arada. Gerçekten. Savaş haritası mı? Ay güzel gider ha bu. Şunu ben öylesine yapıyorum. Boş dondurucu koza. Bunu da yapıyorum abi. Bu önemli gibi. Bir de zincirli bola yapıyorum öylesine. Tamam. Şu boş dondurucu koza. Koza yapabiliriz ama polimer ve petrolümüz yok galiba. Kristal var da. Tamam. Onu bir ara yaparız. Şimdilik dursun bizde. Bizim mermi yapmamız lazım. Bir de oklarımızı bir yere koymamız lazım. Oklar çok ağır. yirmi kilo ediyor bu yüz tane ok. Şunları bir yere koyalım böyle güzelcene. Biraz mermi yapmam gerekiyor. O garanti bu arada. Bir de abi şunu şöyle bir koyup onu yerli yerine koymamız gerekiyor. Abi. Heh. Şuraya koyacağım ya. Yapacak bir şey yok abi. Koy. Tamam. İçine odun. Odun lazım. Nerede odunumuz? Burada. Bir de bizim taşa ihtiyacımız var. Sanırım taş sıkıntısı çekiyoruz abi. Bir tane taş dinozoru bulsam, taş toplamaya başlasam o dinozorla arada sırada çok güzel olur. Metal. Senin içindeki fazlalık metali alalım. Buraya koyalım ve buranın ateşini yakmaya başlayalım. Mis gibi. Tamam. Mermi için yeterli şey var mı? elli bir. Güzel gibi. Ee, ben ee, aynen kırk dokuzda burada. Benim şey hedefim vardı. Neydi? Dürbün. Eklentilerde şuydu galiba. Kristal. Aynen. Tamam, kristali koyduğumuz zaman abi direkt olarak sonunda silahımıza bir şey takabileceğiz. Bu çok güzel bir avantaj olacak. Neredeydi? Silahlar. Silahlardan eklentiler ve şunu koyduğumuz zaman bunu yapabiliyoruz. Çok güzel. Bak bu çok iyi oldu ya. Bunu yapmak gerçekten iyi oldu ve ondan sonrası galiba şu anda barut lazım bize. Barutumuz on tane var. O çok kötü. Şöyle bir aldım bunu mis gibi. Seviye atlamışım yine. Güzel. Hızlı seviye atlıyoruz. Çok iyi. Yine bir sağlık vereceğim. Ve neler açılmış merak ediyorum. Aa, metal dino. Şununla beraber giga tutmaya çalışmıştım ben. Tutamamıştım. Fener eklentisi mi? Fener eklentisi. Hmm. Değişik. G P S mi? Ay çok iyi lan. Garip. Garip şeyler var ha. Şuradan seksen dört tane daha şey yapalım. Ee, barut yapalım. Ama barut yapmak için kıvılcım tozuna ihtiyacımız var. Kıvılcım tozu şurada vardı zaten diye tahmin ediyorum. Aynen.
Sen biraz daha kıvılcım tozu yapar mısın? Taş lazım. Bize taş lazım abi. Taş. Taş önemli. Kıvılcım tozu biraz daha koy. Güzel. Kömür var. Biraz daha otuz üç tane daha ekleyelim. Yapmaya devam et. Kömür almam gerekiyor bir yerlerden. yetmiş dokuz misler gibi. Bak işte. Kömür kaynağımızı da bulduk. Abi iyi gidiyoruz. Gerçekten iyi gidiyoruz. Ee, kafam rahat yani böyle. Ee, elimden geleni yapmaya çalışıyorum biraz gelişim için ama kömürleri de koy misler gibi ve şuradan yüz tane daha mı üretiyorum? Oy, çok iyi. Şunu ver barutları bana. Direkt barutları oraya atalım. Hızlı bir şekilde mermi üretelim abi. Mermi. on iki tane mi? Ne? Nasıl on iki? Ha oğlum on iki on iki barut yiyor şerefsiz ya. on iki barut. Yani barut hiçbir anlam ifade etmiyor anladığım kadarıyla ya. Barut gayet sıkıntılı bence. Bu arada abi şu eklentilerden şunu silaha takabilir miyiz? Taktık galiba. Bakayım silahımıza. Hadi. Hah. İşte bu be. Vallahi uzağa görebileceğiz artık ya misler gibi ha. Bu işte abi. Bu. Silah dediğim böyle olur yani. Ve son mermilerimizi yapacağız. Anla, sekiz tane daha mermi. Kaç tane mermi oldu? Aa, her ikişer ikişer mermi yapıyor. Bir dakika. İki metal külçeden iki tane mermi yapıyor. Çok güzel. kırk altı mermi. Mükemmel. elli mermimiz oldu. Ve aynı zamanda yüz on yedi tane bayıltıcı okumuz. Kaç kiloyuz lan biz? Şu anda kaç kilo ağırlık taşıyoruz biz? altmış sekiz yazıyor. Tamam, güzel. Çimento harcını keratinden mi yapmak zorundayız bu arada? Kitim var çünkü bende. Bak bak. Dünya kadar. Çimento harcı ne? Kitin keratin. Tamam, koyuyorum kitin keratini. Yanına da taş koymam gerekiyor. Tamam. Sarko eğri yapmanın zamanı geldi abi bu arada. Hızlı bir şekilde sarko eğri taşla beraber misler gibi. Bak karşıda da bir tane sarko var, gördün mü? Kaç seviye abi? on üç. Güzelmiş. Evet abi. Bayağı bir taş toplasam güzel olur aslında da. Taş toplayacak yer kalmadı bu ara. Bura, buraları komple topladık. Kötü oldu yani. Bir seviye daha atladık lan. Yeter yeter. Buralarda yok. Aha! Lan aramasam bulama. Dur lan dur dur. İki seviye. Bir şey söyleyeceğim ya. Parasaur o tarafa gitme. Oğlum bak bak bak. Tiplere bak bak. on üçe altı. Bu ne lan? Oviraptor. Dur bola. Bola. Lütfen bola. Bir dakika. Bir dakika. Oviraptor ne oluyor abi? Deri, lif, saman. He. Ben seni direkt şöyle alsam olur mu? Oviraptor. Sen Raptor'un nesisin lan? Kuzeni misin lan? Gel böyle bakayım. Neredesin sen? Ha, buradasın. Saldırabiliyor musun bana? Sen Oviraptor musun lan sen?
Ha, saldırabiliyor ama korkak. Bir dakika, bu korkak bir hayvan. Hızlı mısın sen? Olayın ne? Anlayamadım. Lan gözümün önünden birdenbire yok oldu la. Anlayamadım. Neyse, önemli değil. Bizim işimiz şuradaki... Ama ona ben gidemem ya. Ben uçup başkasını bulmam lazım. Çünkü ona ateş... Bir dakika, ona ateş edeyim, bana doğru gelsin. Ben onu bir yerde tutmaya çalışayım diyeceğim ne? Sanmıyorum tutabileceğimi. Bu arada mecburen tutmaya çalışacağım. Bak bu... Tamam, ben anladım abi. Tamam, bir dakika abi, bir dakika. Hızlı bir şekilde bu işi hallediyoruz. Çünkü life ihtiyacım var. Kafadan bir tane vurayım. Bir dur, serbest dur lan. Oy, tam kafadan vurdum. dört. Güzel. Ey, tamam, bu beni bitirdi abi. Haydi bakalım. Bu benden hızlı yüzüyordu bu arada. Ay, çok iyi. Bir tane daha vursana. Çok güzel. Daha vur, daha vur. Oy abi, aslansın. Ben severim seni bu arada. Aa, tamam, evimize yakınız. Evimize yakınız. Evimize yakınız. Bayağı yordun beni, bayağı. Anlatamam ya. Hadi. Düşeceksin abi sen. Düş. Bu arada düşmek üzere. Düşmek üzere. Kaçtığına göre dü- düştü sonunda, değil mi? Allah razı olsun. Vallahi boğulmazsın inşallah da. Değer yani, anladın mı? Bu neydi bu böyle ya? Güzel. Güzel, sonunda düştü arkadaşlar. Tam kırk dört dakika sürdü bunu düşürmek. Yani yarım saatten fazla sürdü, pardon. Önceki işlerimiz de vardı. Bu olur mu bilmiyorum. Bu olursa da Allah belasını versin böyle oyunun, ne diyeyim. Evet, narkomuzu koyalım. Narkomuzu yedireceğiz zaten. Geçen sefer narko koymadığımız için bayağı sıkıntı yaşamıştık. Ee, şu meyvede, meyveyi de verelim. Uyuşukluğunu biraz arttıralım. Ben bir yandan sana bir şey koyacağım, merak etme. yüzde kırk şey yüzde dört nokta iki. Bu arada bu bayağı sürecek. Denizin içerisinde boğulabilir. Umarım boğulmaz. Bakalım. Hadi canavarız. Hadi canavar. Sakın öl öldün mü lan? Lütfen. Ya abi ya. Ya gerçekten inanılmaz ya. Ya bırak ya. Böyle oyun mu olur ya? Lan yarım saatten beri uğraşıyorum ama ya. Oğlum ahtım var, ben tutacağım ondan ya. Bu arada burada bir ark var. Bu arkı keşfedeceğiz bu seride arkadaşlar. Ark'la beraber bir yerlere gideceğiz ya. Ark tamam. Benim bayıltıcı okum kalmadı. Allah kahretsin. Böyle bir şey yok ya. Sabahtan beri uğraşıyorum ya. elli tane üret hacı. Allah aşkına ya. elli.
Gerçekten çok ciddi söylüyorum. Yarım saatten fazla uğraştım. Uğraştığım her yeri kestim cidden. İnanılmaz ya. Baydı yani. Ulan bir canavarı evcilleştiremedik kaç bölümdür ya. Oğlum o kadar zaman geçti. Titanosaur hala burada lan. Hala bataklıkta. Kaybolur diye düşünmüştüm. Vay be. Despawn olmadı. Çok enteresan. Şu büyüklüğe bakar mısın la? Heybetli. Şu Bronto değil mi lan? Aynen bu Bronto. Bronto evcilleştirebilir miyiz lan? Kime niyet kime kısmet yapmış oluruz ha? Bir şey söyleyeceğim. Yeri de güzel bu arada. Bize vurabilir mi buradan? Mesela şöyle bir üç yapalım. Şöyle bir tane vurdum. Kaçıyor mu, gelecek mi? Şöyle bir tane daha. Ee, gelemez ki oradan. Gelemez abi. Ben bunu buradan tutarım herhalde. Allah, yine mi? Ben sana doğru geleceğim, sen bekle. Aynen, bug'a girdi. Net bug'a girdi şu anda. Hazır bug'dayken şöyle yukarıdan aşağı vuralım. Misler gibi. Her seferinde vuracağız. iki. Güzel. Nereden, bir yerden gelebiliyor musun? Hayır. Düş hadi düş. Koca dinozorsun hadi. Koca dinozor olması çok avantajlı benim için. Şey yani. Her attığım tutuyor. Oo, kaçıyor. Bence düşecek. Düştü. İşte bu ya. Seviyorum sizi lan Brontolar. Gerçekten. Vallahi Canavarus'tan daha rahat düştü. Gerçekten bu arada da. Ben buna ne yedireceğim şimdi burada? Narkomuz var mı? Narkomuz da yeterince yok. Agacım seni seviyorum ben de. Sana ne yedireceğim ben? Hadi bakalım. Al bunu. Bunu da al. Bunu da al. Al ye ye ye. Ne bulduysan onu ye. Hadi hadi. Uyuşukluk yok. Uyuşukluğu birazcık şöyle yapalım. Güzel toparlayalım onu. Yerden verip verip al- almaya çalışacağım bakalım. Oğlum burası bu kadar güvenli miydi? Şimdi ağzımı açmayayım, kesin bir şey saldırır. yüzde otuz iki oldu bu arada. sekiz tane daha bundan. Ay ben kendime verdim. Kendim yedim. <laughs> Tamam, bu bize geldi ya. Bundan yana sıkıntı yok. Ben gidiyorum abi. Bu bizde. Nerede tam olarak yeri burası? Anladım anladım. Göle yakın bir yerdeyiz, tamam. Şunu tekrardan bir kontrol edelim. Bir kere daha yedi zaten. Geldin geldin Bronto. Bronto'nun ismini siz koyun arkadaşlar. Ben bugün koymayacağım. Geldi yüzde yüz bu arada. Şöyle biraz daha narko yedirelim. Kaçma ihtimali olmasın. yüzde yüz geldi bu arada. Aynen seksen dörtten gidiyor. Bugün bir Bronto. Daha sonra abi ah Pterodon ağırlığına vereceğim artık. Abi ağırlığa vermeseydik keşke. yüz otuz yediden yüz elli bire çıktı. Ne anladık ki biz bu işten? Bu arada Bronto sen bir şey yemen lazım. Şu Dodo kuşunu yesen. Kusura bakma Dodo. Senlik bir şey yok. Bron şey e, Pterodon açtı da. Naz yapma. Ay işte bu. Siz veriyorsunuz ismini arkadaşlar. Şimdilik Brontosaurus. Ve bizim Brontosaurus'umuz. Aynen öyle. Bronto eğerine bir bakalım.
Lan tamam tamam, büyüksün, devsin, anladık. Bronto eğeri. Bronto. altmış üçte. Tamam, altmış çok yavaş ama ya. Çok çok yavaş ya bu hayvan. Yani seviyorum bunu da. Çok kullanışlı bir hayvan değil yani. Neymiş bu? Ağırlığı bin altı yüz, sağlığı güzel, dayanıklılık işte dayanıklılık yüz, iki yüz kırk yani bayağı kötü. Neyse önemli değil. Hacı senin içine ben bir şeyler koyayım. Sen onları taşı. Mesela derilerimi sana atayım, liflerimi sana atayım, saman. Bunları da al, çürüketler falan. Bu, bunlar bize lazım. Şunu verebiliyor muyuz? Veremiyoruz. Tamam güzel. Seni getireceğim eve doğru. Şimdilik ama sen şurada bir dur ya. Bizim brontumuz olarak burada dur. Şimdilik dur. Bizim senden çok... Aa ne topluyorsundur acaba sen değil mi? altmış üçe kadar. Dur lan dur bir dakika, aklıma şey geldi. Lan kafan, kafanı gömdün lan. Bir dakika. Aklıma şey geldi. T H. Hemen bakalım. T H. Ee, şu muydu lan? altmış dokuz. Sakın bana altmış dokuzda deme. E, T S Arius mudur nedir? Onun eğrinin. Binemeyeceğiz ki abi. Hayır, onu alsak bile binemeyeceğiz biz galiba. Canavarusu. Sen orada kal. Bakalım ne varmış, bir dolaşalım. Megalodon mu lan şu? Galiba Megalodon. Aa Spino. Ciddi misin? Spino mu? Bir dakika lan. Vallahi Spino. Spino tutmaya çalışsam ne olur? Bir bölümde hem Bronto... Lan hayır! Aa! Lütfen çık üstüne. Adamsın, adamsın. Ulan şansa bak. Denize düşecektik lan. Spino tutmaya çalışsam ne olur lan acaba? Gerçekten merak ettim şu anda ne yaşayacağımı. Abi Spino'yu almanın en güzel yerlerinden birisi. Alır mıyız lan Spino'yu? Merak ettim ya. Sırf meraktan ateş ediyorum. Nereden gelebilir ki? Bir dakika. Bir yerden gelemez şu anda. Şu an oyunun en iyilerinden biri. Alırsak mükemmel olur. Gelmeyecek, gelemez ki. Çıkamaz ya. Kafasından biri. Lan hayır. Nerede? Lütfen burada olsun yine. Lan nerede? Lan kafa bana bakıyordu burada ya. Hah burada burada burada. Al. Gel gel böyle gel gel. Gel. Yine bana bak. Çok fazla hasar verdim. Bir kere daha vurursam ölebilir. Oğlum gitti ya. Ha geliyor geliyor geliyor. Geliyor dur. Aklı bende, aklı bende de. Heh aslansın. Bana bana doğru bak. Bana doğru bak. Lan gitme bir yere, bana doğru bak. Lan boşaltıyorum, gel. Uğraşıyor, başka bir şeyle uğraşıyor. Bir dakika. Bana bana kafasını takması lazım. Kuşlarla uğraşıyor. Bu böyle kuşlarla uğraşır, balıklarla uğraşır. Bu tam mal ya aslında. Yani bütün gücünü böyle saçma sapan şeylere harcıyor. Bak gitti kuşun peşinde şu anda. Spino'yu kaybettim. Gerçekten bir yerde düşmüş olabilir. Arkadaşlar Spino'yu göremiyorum şu anda cidden.
Görmeyi çok isterdim ama hayır, göremedim. Pterodon level atlamış ve Pterodon'a ne verecektik biz? Ağırlık versen fazla vermeyebilir. Bir dayanıklılık daha üç yüz on. Çok güzel. Sen burada kal Bronto, hiçbir yere gitme. Takip etme beni. Hayır hayır, beni takip etme lütfen. Lütfen dur. Lütfen dur. Takip etme. Kal öyle. Ha? Orası senin yerin. Adamsın. Bir şey söyleyeceğim. Şu Raptor aşağı düşmüş, tamam. Şu Raptor çok güzel bir Raptor bu arada. Onu alsam çok güzel olur. Kayma kayma. Tamam. Tam burası güzel bence. Bir tane vurayım gelsin bize doğru saldırsın. Ondan sonra alalım. Üzgünüm. Şu bir. Hadi. Bir. Neredesin lan sen? Hey! Ayıp değil mi lan? Ayıp değil mi? Lan! Bana bak bana. Ayıp değil mi lan? Hıyar. Sen ne yiyorsun acaba lan? Bana şey versene. Sen bir dur lan böyle. Dur dur. Sen acayip bir hayvansın ha. Herhalde sen et yersin ha. Yer misin? Metal mi yersin lan sen yoksa? Et ye la, et ye. Evcilleştirili et yiyormuş. Güzel. Evet arkadaşlar, bu tek Raptor'un ismi de ne olsun? Bunu da mutlaka yazın. yedi bir tane, çok güzel. İyi iyi. Bence çok güzel bir Raptor. Çok güzel görünüyordu diye özellikle tuttum. Evet. Bunun da ismini siz koyun arkadaşlar. Tek Raptor. Ee, bir Bronto ismi koyacaksınız. Bir de bu garip bir şey ya. Görüntüsü çok garip. Cidden. Binmek için eğer giydir. Giydiririz. Şimdilik takip etsin bizi. Hadi gidiyoruz hadi. Hadi aslan parçası gel. Gel şöyle kıyıdan kıyıdan gel. Evet adamsın adam. Gerçekten adamsın. Sen böyle bir dur. Bir tane daha raptorumuz vardı. O nerede? Raptor raptap. Gel bakayım. Oo, sen seviye atlamışsın. Bekle. Sağlık, dayanıklılık, ağırlık, hız. Hareket hızına bas. Daha hızlı hareket etsin. Raptor Raptap kırk iki seviye mi oldu cidden? Sarkolar hayırdır lan? Siz de mi, sizi de mi yükseltmemi istiyorsunuz? Güzel. Sana yine bir sağlık veriyorum. Diğer, diğeri sen de mi? Sen de. Sana ne vereyim abi? Sana da sağlık vereyim bin üç yüz. Ee, aya, dayanıklılığın çok iyi. Bir de ağırlık verelim. on dört seviye sen. Sen yirmi iki seviye, çok güzel. Sarko'nun bir tanesinin ismini abi Salako yapsana falan filan demişsiniz. Bir tane arkadaşımız. Hemen yapıyorum. Salako. Sarko'nun bir tanesinin adı Salako. Güzel isim bu arada. Koydum bile. Sarko Salako oldu. Bir tanesi Sarko. Bir tanesi Salako. Güzel. Şimdi bizim yapacağımız şey güvenli bölgeyi sağlamak. Güvenli bölgeyi sağlamak için de Alfa Raptor'a saldırmam gerekiyor. Aynen, Alfa Raptor'a Şöyle saldıracağım abi. Bakalım Alfa Raptor'u alabilecek miyiz? Tüfekle falan. Bayıltmayacağım zaten. Direkt alacağım. Bayıltınca evcilleşmiyor biliyorsunuz. Al bakalım hacı. Gel. Çıkabilir misin buradan? Çıkabileceğini sanmıyorum. Lan dur bir dur. Bir tane daha. Güzel. Herkese saldırıyor eşek. Aslında bunu direkt sarkolarla beraber geleceksin. Raptir rap rap. Salako sarko. Fenomeni bile alacaksın. Bunu komple kesip gideceksin ya. Boşu boşuna mermi atıyorum ha. Diğer diğer dinozor. Lan mermiyi boşalttım, fark ettiniz mi? Kafasına sıkmak istiyorum da tersi. Oğlum bir günde şey yapıyor ya. Ben bunu en iyisi abi video sonu. Hadi yapayım lan. Video sonu. Hadi bakalım. Onu yapalım. Ondan sonra videoyu kapatalım. Ben Rapri Rap Rap'a bineceğim. Tek. Oo bebeğim. Fiziksel hasar. Ver ver. Sen. Aa, sağlık verseydim daha iyi olurdu. Sen benimle geliyorsun, tamam mı? Sen geliyorsun benimle. Salako. Salako sen de geliyorsun. Aslan parçası. Raptir rap rap. Hadi bakayım gidiyoruz. Aynen öyle. Muhteşem dörtlü. Bu dörtlüyle beraber hayatta biz bir şey kaybetmeyiz. Mükemmel. Gel bakayım gel. Gel şurada bir tane artist vardı lan. O artisti almamız lazım da ben şu tek raptora yanlış verdim. O ölebilir. Sağlığı az çünkü. Hacı ne habersin ya? He? Oy. Vur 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 vur. Vur ağız burunda al. Vur. Hadi bakayım. Allah. Ne öldü lan? Tek raptor öldü. Oğlum bu baya... Oh, oha. Lan hala ölmedi. Oğlum vursanıza, öldürsenize şunu. Tek raptor öldü ya. Çok çok şey, sağlık bassaydım onu ölmeyecekti. Ulan tek raptor çok güzel gör. Neredeyse benim raptorum da ölüyordu. Oha. Abi bir şey söyleyeceğim. Oğlum bu bayağı acıklı bir öykü oldu ha. Fark ettiniz mi? Güvenlikli ortamı sağlamak için bir tane dinozorumu feda ettim. Feda etmeseydim zaten o güvenlikli ortam sağlanırdı bence yani. Gitmezsek oraya gelmezdi herhalde. Ağırlık verelim. Bir tane şey verelim. Bundan da verelim. Oha kaç level aldın lan sen? Fiziksel hasar ver. Ver fiziksel. Fiziksel ver. Oğlum Salako sen çok güçlü oldun ha. Bunlar da neredeyse ölüyormuş da en çok benim Raptor Rap Rap gidiyormuş bu arada. Aga senden ne kaldı geriye? Neredesin lan? Siz bir durun. Aga be. Tek Raptor'un on bir tane. Üzüldüm ha. Gerçekten üzüldüm bu arada.
İnşallah tek raptor gibi bir raptor bulurum ben. Teş-, keşke almasaydım yanıma. Almasaydım yanıma bu olmayacaktı. Aga. Tek raptora isim verin demiştim. İsim verin dediğim bölümde tek raptor şey yaptı. Öldü. Arkadaşlar bir bölümün sonuna geldik. Buradan oynatma listesine girebilirsiniz arkadaşlar. Buradan da şey yapabilirsiniz. Ee, bir, bir sonraki bölüme gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz tam buradan. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.